Bir bütün olarak kelamıyla, hadisiyle, tarihiyle, sosyolojisiyle, sosyopsikolojisiyle, tefsiriyle, siyasetiyle bütün bu meseleleri bilebilecek ve bütün bu boyutlardan Kerbela meselesine bakıp o meseleyi tahlil edip oradan sonuç çıkaracak alimleri dinlememiz lazım. Benim gibi minber ehlini, küçük molla kesimini dinlemekle Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da hedefini ortaya koymanız mümkün değildir. Nitekim asırlardır Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela'daki hedefinin ne olduğunu bir türlü anlayamamış, minbere çıkan, kürsüye çıkan mollalar veya mersiye okuyan mersiyehanlar Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın hedefini, gayesini bir türlü ispat edip, tespit edip ortaya koyamamışlardır. Bundan dolayı sizden istirhamım, din alimi derken rahmetlik Ellame-i Tabatabai gibi, İmam Hümeyni gibi, Şehit Mutahhari gibi, Şehit Behişti gibi, Muhammed Bakır Es-Sadri gibi alimlerin en azından yazmış oldukları Kerbela ile ilgili eserleri okumanız lazım. Yoksa biz meseleleri ufkumuz küçük dar olduğu için küçük yerlere çekeceğiz. Ufak şeylerle sizleri meşgul edeceğiz. Yani sine dövdürmekle, kara giydirmekle, ihsan verdirmekle, gözyaşı döktürmekle, bunlarla Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın o kutsal davasını hapsedeceğiz. Bırakmayacağız ki İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın bu kutsal davası küresel olsun, evrensel olsun, bütün insanlık için kurtarıcı bir faktör olsun. İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın zuhurunun ön hazırlığı olsun. İnsanları psikolojikmen, toplumsal olarak bu meseleye hazırlamış bulunsun. Dolayısıyla arz ettiğim gibi mutlaka Kerbela olayını rahmetli Mutahhari gibi benim de çevirmiş olduğum üç ciltli Kerbela ve İmam Hüseyin diye bir eser vardır. Eğer kalmışsa yayın evlerinde onları alın bir okuyun. Onları gözden geçirin. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın hedefini, gayesini o tür insanların kaleminden, düşüncesinden, dilinden öğrenir isek kendimizi de ona göre eğitmiş oluruz. Niçin bu kadar önemsiyorum, ehemmiyet veriyorum? Çünkü imamlar bizim için Taklit etmemiz gereken, örnek almamız gereken ölçülerdir, modellerdir, modelitelerdir. Biz Hazreti Hüseyin'i neyle örnek alacağız? Hazreti Hüseyin'i Kasım'a toy yapmasıyla mı örnek alacağız? Hazreti Hüseyin'i başka Mersiyahanların söylemiş olduğu Ekber'in vay, Abbas'ın vay sözleriyle mi örnek alacağız? Hazreti Hüseyin'in dökmüş olduğu o bazı mazlumlara dair gözyaşlarıyla mı örnek alacağız? Yoksa Hazreti Hüseyin'in İslam'a bakışı, Kur'an'a bakışı, Resulullah'a bakışı, dünyaya bakışı, ahirete bakışı nedir, ne şekildedir? Bunları mı irdeleyip, inceleyip, oradan Hazreti Hüseyin'i taklit edip, kendimizde Hazreti Hüseyin üzerinden bir görüş, bir bakış mı geliştireceğiz? Bunun için Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ı madem ki taklit edeceğiz, hayatımızda örnek alacağız, modelite kabul edeceğiz. Sadece on günlük Muharrem içerisinde Mersiye hanların, minber ehli mollaların sözleriyle tanımak ister isek kesinlikle tanıyamayız. Tanıyamayız. Bunu üç yüz altmış beş günün her günü incelememiz, takip etmemiz, tahkik etmemiz gerekir ki Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın o ruhu bizim içimizde bir ruha dönüşsün. Hüseyin'in ruha sahip olmuş olalım. Hüseyin'i hedefe, gayeye sahip olmuş olalım. Dünyayı nereye getirmek istediği gibi Ebu Abdullah Hüseyin'in bizler de dünyayı, toplumu, insanlığı oralara götürelim. Diğer bir hususu daha arz edeyim. Konumuz çok geniştir. otuz kırk dakikaya sığacak konu değildir. Birçoğundan es geçerek, özetleyerek arz etmeye çalışacağım. İmam Hüseyin Aleyhisselam'la ilgili söylenilen sözlerin çoğusu Hazreti Hüseyin'in amacını, maksadını anlatmıyor. Mesela dilimizde söylenilen, kitaplarımızda yer alan konulardan birisi şudur. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam Muhammed bin Hanefiye namındaki kardeşine vasiyetname yazıp oradan Kerbela'ya hareket ederken buyurdu ki: İnni lem ahruc eşren ve la betiren ve la mufsiden ve la zalima. İnnama harectu li talebil islah fi ümmeti ceddi ve en amire bil ma'ruf ve enha anil münker ve esire bi sireti ceddi ve ebi.
Genelde söylediğimiz söz budur. Ben fesatlık yaratmak, bozgunculuk yaratmak için çıkmıyorum. Ben ceddim Resulullah'ın ümmetini ıslah etmek için çıkıyorum. Marufu emretmek, münkerden nehyet, nehide bulunmak için çıkıyorum. Ceddim Resulullah'ın siretiyle, babam Ali el Mürteza'nın yöntemiyle hareket etmek istiyorum diye böyle bir söz naklediyoruz. Değerli dostlar, bu sözü naklediyoruz ama bu amaç Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın asıl amacı değil. Neden? Bütün peygamberlerin, Evliyaullah'ın, imamların amacı emri bil marufta, nehyenil münkerlikte bulunmak değil midir? Toplumu ıslah etmek değil midir? Fesatlığı, fitneliği bir kenara bırakmak değil midir? İnsanları Allah'a yönlendirmek değil midir? Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın amacı peygamberlerin, evliyaullah'ın, müminlerin, alimlerin amacıyla aynıdırsa biz neden on gün, kırk gün Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın yasını tutuyoruz? Meclisler tertipliyoruz, gözyaşları döküyoruz, karalar giyiyoruz. E Hüseyin'in davasının aynısını bütün peygamberler yapmış. Bana söyleyin, hangi alim, en alt tabakadan arz ediyorum, hangi alim toplumu ıslah etmek için çalışmıyor? Emri bil maruf nehyenil münkerlikte bulunmak için çalışmıyor. Allah'ın yoluna davet etmeye insanları çağırmıyor. E bunu bırakın peygamberleri, evliyaullah'ı, alimler dahi yapıyor. Sizin içinizdeki o vicdanlı bacılarım, kardeşlerim, Allah aşkınıza siz de aynısını yapmıyor musunuz? Yani hasbel kader imkanınız ölçüsünde insanları iyiliğe davet etmiyor musunuz? Kötülükten sakındırmıyor musunuz? Fesatlığı, fitneliği önlemek için çaba harcamıyor musunuz? Bunun aynısını Birleşmiş Milletler, insan haklarını savunan organizasyonlar, dinle, imanla ilişkisi olmayan toplumlar dahi yapmıyor mu? Yani bir komünist ülkeyi düşünün, ateist ülkeyi düşünün, dinle, imanla ilişkisi olmayan bir ülkenin yöneticilerini düşünün. Bunların da amacı toplumun içerisindeki fitneyi, fesadı yok etmek değil midir? Bunların da amacı toplumlarını ıslah etmek, ekonomik yönden, siyasal yönden, kültürel yönden, ilim bilim yönünden ıslah etmek değil midir?
Bunların da amacı odur. Öyleyse Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın başka bir amacı olmalıdır ki biz diğer peygamberlere nazaran, diğer Evliyaullah'a nazaran Hazreti Hüseyin Aleyhisselam için ayırmış olduğumuz bu zamanın, vermiş olduğumuz bu mücadelenin hakkını verelim veya hakkını almış olalım. Bunun üzerinde biraz düşünmek lazım. Bunun üzerinde fikir yormak lazım. Ben bunları soru şeklinde arz ediyorum ama cevabını sizlere bırakıyorum ve kısa bir işaret edip gerisini, teferruatını sizin düşünerek bulmanızı istirham ediyorum. Nedir Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın kendine has, diğer peygamberlerin, Evliyaullah'ın, ulemanın yapmasının dışında kendisinin yaptığı şey nedir? Bunu kısaca arz etmeye çalışacağım. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bildiğiniz üzere yirmi üç sene içerisinde bedevi, cahil, vahşi kabileleri bir araya getirdi. Onlardan medeni bir topluluk oluşturdu. Öyle bir medeni topluluk oluşturdu ki Pers İmparatorluğu'na, Bizans, Rum İmparatorluğu'na boyun eğdirdiler. O kadar muazzam bir topluluk yetiştirdi. Sahabe üzerinden, ashab üzerinden öyle muazzam bir din, düşünce, fikir geliştirdi, yaşattı ki bakan insanlar hakikaten ister istemez geldiler, kendi istekleriyle İslam'a girdiler, Müslüman oldular, Resulullah'a ümmet olma şerefini buldular. Fakat Resulullah'tan kısa bir zaman sonra bu güzel din, Resulullah'ın bu emekleri bütünüyle heder oldu desem abartmış sayılmam. Yani o bedevilik gelenekleri, görenekleri yeniden getirdiler, insanlara din olarak yutturdular. Irkçılığı Resulullah yok etmişti. Kabile üstünlüğünü yok etmişti. Zengin fakir arasında, efendi köle arasındaki farklılığı yok etmişti. Kadın erkek arasındaki yerle gök kadar olan o farklılığı yok etmişti.
İnnemel müminune ihvetun. İman edenler kardeştirler. La farka beynel arabi vel ecem velel ebyad velel esved. İnne ekremekum indallahi etkakum. Arap'la acemin, beyazla siyahın arasında bir fark yoktur. Tek farklılık takva iledir diye muttaki olmayı insanlar arasında yaymış ve cahiliyet döneminden kalma bütün adet enaneleri ayaklar altına almıştı. Fakat Emevilerin yeniden iş başına gelmesiyle, Emevilerin yeniden hakimiyeti ele geçirmesiyle Arap Acem, zengin fakir, kadın erkek, köle efendi, güçlü zayıf, bunların tümü yeniden hortladı ve insanlara adeta dinin emri buymuş gibisine bu şekilde yutturuldu, kabul ettirildi. Hatta hadisler uyduruldu. Hadisler uyduruldu. Emir, yani seni yöneten insan, ve in ahaze maleke ve zarebe zahreke, malını alsa, ve hedeme demeke, kanını dökse, sırtını kamçılasa dahi ona itaat edeceksin. Fatihi, ona itaat et diyordu. Bu şekilde insanları aldatmış, buna inandırmışlardı. Allah'ın selat ve selamı üzerine olsun. Hazreti Hüseyin aleyhisselam bir şeyin yolunu açtı. Bakın birkaç şeyin yolunu açtı ama ben burada bir tanesini söyleyeceğim. Bir şeyin yolunu açtı. Neydi? Emevilerin İslam adına yutturmuş oldukları bu inancı İmam Hüseyin aleyhisselam biat etmeyerek, Yezid mel'una isyan ederek, kafa kaldırarak bu inancı yerle bir etti. Yani dedi ki, yahu Kur'an-ı Kerim'de etiullaha ve etiur resule ve ulul emri minkum, itaat ediniz Allah'a, itaat ediniz Resulüne ve sizden olan emir sahiplerine itaat ediniz dediği zaman, eğer emir sahibi zalimdirse, fasittirse, fasıktırsa, içkicidirse, af buyurun zinacıdırsa, milletin hakkını, hukukunu yiyorsa buna itaat la e, la itaate lil mehluk fi ma'siyetil halik. Yani Allah'a masiyet işleyen, günah işleyen bir mahluka itaat olmaz dedi.
İtaat edilmemelidir dedi. İmam Hüseyin bir yol açtı. Bir yol açtı ki o yol kapanmıştı. Yani Emeviler tarafından eğer Allah'ın selat ve selamı üzerine olsun, Hazreti Hüseyin aleyhisselam Emeviler tarafından insanların inandırıldığı bu batil inancı yıkmasaydı, devirmeseydi, isyan etmeseydi, o tertemiz kanını döktürmeseydi, hanımlarını esir verdirmeseydi, gençlerini kurbanlık etmeseydi, kıyamet gününe kadar Müslümanlar zalim emir sahiplerine, fasık emir sahiplerine, mürted emir sahiplerine itaat etme mecburiyetinde kalacaklardı. Ve insanlık adalet nedir, özgürlük nedir, hürriyet nedir, vicdan nedir bunu anlayamayacak. Hepimiz köle olarak yaşayacaktık. Köle olarak kalacaktık. Fakat Allah'ın selat ve selamı üzerine olsun, Hazreti Hüseyin aleyhisselam arz ettiğim gibi birkaç yol açtı. Birkaç program önümüze koydu. Ama bunu uygulamayı da insanların kendi hür iradesine bıraktı. Uygulayanlar oldu, uygulamayanlar oldu. Allah sizden razı olsun. Ehl-i Beyt mektebine müntesip olan insanlar Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın o programını uyguladılar. Yani asırlardır zalimlere karşı kafa tuttular. İsyan bayrağını dalgalandırdılar. Teslim olmadılar, boyun eğmediler. Göçe zorlandılar. Varları, devletleri, servetleri ellerinden alındı. Gencecik evlatları gözleri önünde katliamlara maruz kaldı. Fakat Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın koymuş olduğu o yolu ayakta tutma gayretini son nefeslerine kadar gösterdiler. Nitekim bugün de dünyada, Orta Doğu'da görüyorsunuz.